Karanlık için savaşacak bir yandaş bulduğunu sandın. Sana verilen güçleri kavrayabiliyor musun? Benim doğduğum andan beri taşıdığım güçleri. Değerli ışıktan saklanan bütün o gölgeler nereye gidiyor diye düşündün mü hiç? Onlarla uğraşan kim acaba diye. Sendeki güç gölgelerin kudretinin küçücük bir kısmı. Benim her gece durmadan, soluklanmadan ölümüne savaştığım o kudretin. Sen onlarla hiç yarışamazsın. Benimle hiç yarışamazsın. Korkuyu bildiğini iddia ediyorsun. Gerçek dehşet nedir görme vaktin geldi.
Sen nesin?
<laughs> Ben bir kabusum.